Merhabalar. Bu sunumun konusu Türkiye'deki üniversiteler ve bence Türkiye'deki üniversitelerin hedef, ol, hedef odaklı olması gerekliliği. Peki, üniversite nedir? Üniversiteyi diğer ilkokul, ortaokul ve liseden ayıran şeyler nelerdir? Buna bakalım. Bir, bir kere üniversiteler reşitlere, yani yetişkin olmaya aday insanlara eğitim verir. Yani bu insanlar hayata atılacak, iş kuracak, iş yapacak. Bunlara eğitim öğretim verir. Yani diğer ilkokul, ortaokul ve liseye göre verilen eğitim ve öğretim daha pratiktir. Bundan dolayı da mesleki eğitim genelde verilir. Peki diğer bir fark ne? Diğer bir fark, üniversite çalışanları, öğretim üyeleri bilgi üretir. Özellikle araştırma üniversitelerinde bu temel unsur. Yani sadece olan bilgiyi aktarmak değil, aynı zamanda yeni bilgiler de üretmek üniversitenin bir görevidir. Peki, ikinci soru şu. Üniversiteler hedef odaklı olmalı, tamam. Peki ne tip kurumlar hedef odaklı olmalı? Hedef odaklı olma hangi durumlarda çalışır, hangi durumlarda çalışmaz? Bir kere kurumun özerk olması lazım. Yani kendine hedef koyması için o kurumun yeterince özerk olması lazım. Eğer bir kurum başka bir kuruma sıkı sıkıya bağlıysa ne kendi dinamiklerini iyi bilebilir ne de kendine has hedef koyabilir. Koysa bile gerçekleştirme onun elinde olmaz. Mesela devlet kurumlarının birçoğu böyle. Peki başka ne var? Başka bir de şu var. Yapılan işin biraz pratik olması lazım. Eğer yapılan iş pratik değilse konulan hedefin sonuçları görülemeyeceğinden kısa veya orta vadede hedefler sürdürülebilir olmaz. Ne demek bu? Şöyle, mesela ilköğretim. Değil mi? İlkokulun temel amacı ne? Temel amacı şu: kendi dilimizi, kendi kültürümüzü, coğrafyamızı öğrenmek ve kaynaşmak. Asıl amacı bu aslında ve zorunlu. Yani ilk öğretimin, ilkokulun, ortaokulun amacı öğrencilere iş buldurmak değil, değil mi? Yani buradaki amaç aslında çok da pratik değil. Uzun vadeli bir amaç var. Ya onun için mesela ilkokula, bence ilköğretim okulları hedef odaklı olamaz. Bu hedef para da olabilir. Para odaklı, para kazanma odaklı olmamalı. Ha, bazı okullar olur, ilköğretim okulları. Bunların hedefi çok iyi dil öğretmektir. Çok iyi e, müzik öğretmektir. Belki seçerek alır öğrencileri veya beden eğitimi odaklı çok özel okullar olur azınlıkta. Bunlar olabilir. Ama genel anlamda hedef odaklı olamaz bence. Peki, Üniversiteler böyle kurumlar mı? Özerklik açısından bence özel üniversiteler evet ama devlet üniversiteleri Türkiye'de çok da özerk sayılmaz. Peki yapılan işin pratikliği, verilen eğitim ve öğretim pratik. Çünkü gelen öğrenciler aslında mezun olunca doğrudan iş bulmak için bu eğitimi alıyor, değil mi? Burada bir sorun yok. Peki üniversitelerdeki öğretim üyelerin yaptıkları iş pratik mi? Yani bu işler direkt hayata uygulanabiliyor mu? Yani hayat için bilim mi, bilim için bilim mi diye bir tartışma var ya. Bu olayda günden güne artan şekilde evet. Eskiye göre ne değişti diye sorulabilir. Bu dördüncü soruda bu var. Artık üniversiteler sanayiyle daha iç içe, uygulama alanlar, uygulamalı araştırma alanları daha fazla ve yapılan işin hayata yansıması daha fazla kısa veya orta vadede. Eskiden bu böyle pek de değildi. Siz düşünün bin dokuz yüzlerin ilk yarısındaki Almanya ve etraf coğrafyası malum çok üretken. Buraya sürekli hedef koyuyorsunuz. Siz üniversiteye şu kadar para getireceksiniz. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, şu kadar yayın çok işlemez. Neden? Çünkü bu üniversitelerde dahi niteliğinde üst düzey insanlar var. Bunlar toplumun en üst tabakası ve sanayiden kendilerini farklı görüyorlar. Çok iç içe de değiller. Öyle değil mi? Bu, bu, bu ortamda siz yani üniversite yapılan işin pratik karşılığı olmayan ortamda hedef koyamazsınız, gülerler size. Hatta Almanya'ya gitmeye de gerek yok. Türkiye'ye bakın. Eskiden Türkiye'deki iyi üniversitelerde sanayiyle iş yapmak e, pek de iyi karşılanmazdı. Küçümsenirdi. Sanayiye iş mi yapılır? Bilim yapacaksın denirdi, değil mi? Ama artık öyle değil. Programların birçoğu sanayiyle, sanayiyle iş yapın, entegre olun. Çünkü artık sanayinin Ar GE'deki payı da artıyor, malum bütün dünyada artıyor. Toplam Ar GE harcamalarında Amerika'da yüzde yetmişleri geçmiş durumda ve her sene artıyor bu. Türkiye'de galiba yüzde ellileri geçti. Artık sanayideki araştırma e, grupları üniversiteden daha iyi bile iş yapıyor bazı konularda. Yani artık bundan dolayı da üniversiteler sanayiyle daha iç içe olmaya çalışıyor. Yani işler değişti. Üniversiteler daha pratik iş yapmaya çalışıyor. Daha hayata dönük işler yapmaya çalışıyor. Peki burada bir de sorun var. Bir risk var. Şu, demin bahsettiğim gibi. Tabii üniversitelerin hepsi de böyle değil. Yani bir mühendislik genelde böyle. Ama bir temel bilim böyle değil. Yoğun teorik çalışan öğretim üyeleri bu şekilde değerlendirilemez. Yani sen şu kadar para getireceksin üniversiteye, şu kadar yayın yapacaksın, hedefin şu olacak, şu kadar doktora mezun edeceksin, fabrika gibi çalışacaksın.
Çok da denmemeli bence. Ama böyle bir denge rahatlıkla kurulabilir. Halihazırda da kuruluyor zaten. Çok iyi teorik iş yapan hocalar bir şekilde kayrılır veya o bölümlere başka kurallar getirilir. Ben bunun büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ama genel anlamda üniversitelerin, her bir üniversitenin kendine has hedeflerinin olması gerektiğini düşünüyorum. Bu hedefler tanımlanarak üniversitelerin de daha özerk olacağını düşünüyorum. Yani hani şunu diyebilirsiniz, e, üniversiteler özerk değil, devlet üniversiteleri. Özerk olmayan yere siz bahsettiniz, nasıl hedef koyuyorsun? Ha, bu ikisi birbirini tetikler şekilde gidebilir. Siz hedefleri belirlersiniz, o üniversiteyi daha özerk yapar. Özerk yap, yapıldıkça hedefler daha iyi işler. Ya bunun konulması gerekiyor. Mesela bir araştırma üniversitesi, ben şu kadar şu kadar araştırma yapacağım, bütçem şu olacak, şu kadar para getireceğim, şu kadar doktora mezun edeceğim, şu kadar arttıracağım gibi hedefler koymalı. Ha, başka bir üniversitede, daha küçük şehir üniversitesi, ben bu şehirdeki sanayiye şu kadar insan kaynağı sağlayacağım, istihdamı arttıracağım. Şöyle ihtiyaç var şu sanayimizde, bunu ben sağlayacağım. Şehrin ekonomisini şu kadar geliştireceğim gibi hedefler koyabilir. Koymalı da bence. Bu tip hedefler kesinlikle ölçülebilirliği de getirir. Şu anda devlet üniversitelerindeki başarı kriteri ne? Yani bu rektörlükten başlıyor, dekanlar, bölüm başkanları, yani ne yaparlarsa başarılılar. Hedef ne? Böyle bir şey yok. Yani devlet dairesi gibi çalışıyorlar. Buradaki üniversite yönetimleri e, üniversiteyi koordine etmek, üniversite devlet ilişkisini ayarlamak gibi görevleri var. Yeterince özerk değil. Yani ben bunun sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Üniversite yönetimlerinin belli bir projeleri olmalı. Şu kadar yılda şunları yapacağım. Hedeflerim şunlar. Bunlar ölçülebilir belki sayısal hedefler. Risklerim şunlar. B C planlarım şunlar. Sonra da yaptığını veya yapamadığını bakıp değerlendirme olmalı. Öyle değil mi? Bundan dolayı her üniversitenin kendine has hedefleri olmalı. Teşekkürler.